Merhabalar, bugün de elmalı, cevizli, tarçınlı kek yapıyoruz. 4 adet büyük oda ısısında yumurtaya ihtiyacımız var. L yazanlar büyük yumurtalar. Yumurtalarınız çok küçükse bir tane daha ekleyin, 5'le yapın. 1 su bardağı toz şeker. Atın miksere karışsın. Stand mikseriniz olmak zorunda değil. Şimdi ben pasta şefi olarak havalı olayım diye stand mikserinde yapıyorum. Yoksa el mikserinde de olur. Ben 4 orta boy elmayı rendeledim. Kabuklarını yedim. Kırılan parçalarını da yedim. Yerim. Elma severim. <laughs> Bunun en önemli kısmı bence bu. Rendelediğiniz elmaların suyunu iyice sıkın. Güzelce böyle avucunuzun içinde iyice sıkın. İsterseniz bir tülbentle falan da sıkabilirsiniz ama o kadar detay gerekli değil. Ayrıca bu elmanın suyunu da atmıyoruz, ayırıyoruz bir kenara. O arada yumurtamız şekerimizle beraber çırpılmaya devam ediyor. Böyle açık sarı krem rengi bir krema olacak. Bir bardak süt, bir çay bardağı sıvı yağ, az evvel rendelediğimiz elmanın suyu, bir paket şekerli vanilin ve tekrar çırpıyoruz. O arada kek kalıbımızı yağlayalım. Kek kalıbının içini iyice yağlayın. Özellikle orta kısmı unutmayın. En çok oraya yapışıyor. Videoyu çekmeyi unutmuşum. Ben biraz da un serptim sonra içine. Orayı çekmeyi unutmuşum. <clears throat> Efendim 2,5 su bardağı un. Bu kıvam biraz cıvık geldi. Elma suyu da ekledik ya. Onun için ben biraz daha un ekledim. 1 su bardağı ekledim. Yani toplamda 3,5 su bardağı unumuz oldu. Ununuzun markasına göre kıvam değişebiliyor. O yüzden siz 3 bardağı koyun. Elma suyunuz ne kadar çıktı ona göre de değişiyor. Kıvam böyle olacak bak. Biraz koyumsu, löpçük löpçük. Çok cıvık bir kıvam olmayacak. Aldık rendelediğimiz elmaları, kırdığımız cevizleri, bir bardakla ceviz kırdım. Ben 2 dolu dolu tatlı kaşığı tarçın koydum. Siz damak zevkinize göre biraz daha az da koyabilirsiniz. Spatula ile güzelce karıştırdım ve yağladığım, unladığım kek kalıbına bunu döktüm. Bu arada da fırınımı ısınmak için 180 dereceye ayarladım. Kendime bakarken konuşmayı unutuyorum. Parmağımla şöyle bir kekin üzerini düzelttim. Mutfak tezgahına da bir iki darbe vurun. Fırına attık 180 derece yaklaşık 45 dakika. Kürdanla test edin her zaman. Kürdanı batırın kekinizin birkaç yerine. Kontrol edin. Kürdan her yerden temiz, yapışkan hamur olmadan çıkıyorsa kekiniz pişmiştir. Tezgaha alın, bir süre dinlendirin. Daha sonra ters çevirin. Kalıbınızı pat patlayarak çıkabilirsiniz. Zaten yağladığımız, unladığımız için kolay çıkacak böyle.
Yumuşacık pıfır pıfır bir kekimiz oldu. Tavsiyem, siz benim gibi hemen kesmek kısmına girişmeyin. Bakın dumanı tutuyor. Aslında birkaç saat dinlendikten sonra kekiniz çok daha güzel oluyor. Bu şekilde tavsiye ediyorum. Çok sağlıklı, çok güzel, az şekerli bir su bardağı kullandık. Mis gibi bir kekimiz oldu. Ev buram buram elma ve tarçın kokuyor ve ceviz. Afiyet olsun.